Evet arkadaşlar, bugün başladık Farming USA serisi 2'ye. Evet, traktörümüz yeni. Önümden çekil. Bakalım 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 bakalım. Evet. Bu arada biraz fazla şey burgu makinesi almış. Ne geldi? Bakalım makineye, tamam, makine tamam. Traktörümüz John Deere. Şöyle hemen. Biraz geniş olduğu için traktör geçmesi zor oluyor. O yüzden yani ben size diyeyim. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> John Deere'miz çok güzel oğlum ya John Deere. <laughs> Yine şeyler var. Her zamanki. Ben bu seriyi sürdüreceğim böyle. Bakayım. Ha, arka tamam. Şimdi düşer mi düşer harga marga yuvarlanır. Uğraşamam mı? Şurada kış için bir tane ağaç aldık. Buradan geçiyoruz artık. Kesin takacağım değil mi? Taktım bile. Taktım galiba. Takacak. Takacak dedim. Takacak dedim. Takacak dedim. Şöyle biraz geniş. Evet. Yesmar, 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 yesmar. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler ben biliyorum yazsın. Yesmar, yesmar şarkısını. Bilenler varsa. Biraz şöyle zorlayacağım, tamamdır. Şunu atabiliyor muyuz arka? Hadi bir atsın şu traktör de bize bir gücünü göstersin. Atılmıyormuş.
Ya şarkı söylemek çok güzel ha bu arada. Bunu söyleyeyim size. Şarkı söylemek dünyanın en güzel şey. Arkadaşlar ben tarlaya gidip hemen açıyorum. Hemen tarlaya gidince size yönlendireceğim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Az kalsın yolu kaçırıyordum. Hemen açalım. Dur dur. Bekle. İnşallah kötü bir şey olmaz, amin. Heh tamam. Geriye gel. Az bir şey ileri gel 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 gel. Çok büyük la bu. 4x4 mü ne? Allah Allah. Bilemedim. Çok büyük la bu. Bunu kim yaptı? Allah Allah. Hih, çok büyük la. Harbi büyük. Ya bunu kim yaptı? Mimar Sinan yapmış galiba bunu. Şunu indirelim. Mimar Sinan yapmış galiba. İlk defa gördüm. Kocaman şeydi. Bunu yapıyor mu bakalım. Çok büyük ya bu arada. Küçük durduğuna bakmayın. Tamam, ben bunu otomatiğe vereyim. Şunu da kaplumbağaya alayım, ne alayım. Dar kupa böyle, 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 dar kupa şöyle, dar kupa şöyle, dar kupa böyle, dar kupa böyle, bakayım. Bakayım bir. Heh, tamam. Süper. Süper, süper, süper. Silaj kasalarını nereye dökeceğiz onu öğreneyim. Arkadaşlar ben hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Silaj kasalarını alıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, başladık. Yapmaya başladık. Az bir işim çıktı da arkadaşlar. Bir şey takmıştım. 2 dakikalığını çıkarttım ama. Şimdi de döndük. Ağaca çarptık. Reç, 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 reç. Bakalım. Harikada bir şey var mı? Lan harika düşeceğiz. Hemen kenardan kenardan. Ucundan hop aldık. <gasps> Lan arka gidiyor. Ay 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 ay. Lan bunların niye kornası çalıyor lan? Toparayım reç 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 düştük. Başımız hop taktık be. Toparayım reç. Uy, sapladık. Saplarım eğitim hoppay hoppay. Para para online. Biraz kazamız mübarek olsun diyelim de. Bunu nereye dökeceğiz arkadaşlar? Bir bilgisi olan var mı? Ya buna ne oldu la? Havaya mı ne kalkıyor ya? Havaya kalkıyor ya. Düzde. Biraz zor kalkıyor bu arada. Arkasında yük var ya. Oğlum can.
Alayım 5. Vereyim 5. 5. Alayım 5. 5. Toplayayım 5. Toplayayım 5. Ana kasa gidiyor, kasa gidiyor, kasa gidiyor. Devrilme, devrilme, devrilme. Haydi devrilme. Hadi çekersin kaplumbağa. Hadi yiğidim. Hadi aslanım. Geri sal, geri, geri. Geri sal. Geri salacaksın ki düzlenecek ilk önce. Bir yatırıyor, yatırıyor. Yatırıyor. Yatırıyor, geri gitme. Geri gidecek şimdi de. Haydi, haydi aslanım. Aferin. La bunlar niye bu kadar kötü ya? La çekemiyor, çekemiyor. Haydi, haydi. Haydi. Uğraşıyorum. Haydi, haydi. Ol, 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 ol. Ol artık, ol. Ol hadi. Heh, sonunda. La yatırıyor ya. Ben hiç sevmedim ha. Keşke bu şeyi yapmasalardı. Minik traktörünü takmayı. Yasaklayın agam ya. Hiç güzel olmamış ya. Ya ondan değil şimdi. Çok kayıyor, kayıyor, kayıyor. Çekmesi zor, çekmesi. Az önce ileri geri yapıyorum, dönmüyor, dönmüyor. Dönsene la. Zor dönüyor ya. Ben bir daha bunu böyle götürmem ya. Daha çekemiyor bile. Zor çekiyor o kadarını. Geri götürüyor makineyi. Daha şuncuyu götüremiyor ya. Haydi aslanım. Haydi. Haydi. Haydi bismillah. Bismillah dedik. Bismillah dedik.
90 kiloyu çekiyor. 90 kilo. 90 kiloyu yani zor. Zor çeker 90 kiloyu. Gidiyorlar. La, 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 la. Dur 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 dur. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Haydi, haydi. Çıkana kadar oho akşam olur. Kim çıkacak? Halat malat yok mu lan bu oyunda? Halat malat ekleyin lan şu oyuna ya. Bu oyun biraz çok güzel ama yani şunu 90 kilo çekiyorum. 9 kilom 90 kilom ne? Çekemiyor yani. Çekse tamam taşınır derim. Yürü git aga, senden bir şey olmaz. Sen de gezinmek için almışsın. Anca ıvır zıvır ön kaldırıyor. Bak bu beni üzdü bak. Beni çok üzdü bu. Neyse o kasa orada kalsın o zaman. Bir kasa var zaten. Biri burada. Birisi burada. 3 kasa da almayacağım oğlum ben. Bir burgu alıyorum. Aynen. Bir burgu. 3 burgu. Bir de kasa alıyorum değil mi? Doğru. Doğru. Hemen nerede? Ne alacaktık da biz? Jonder aldık doğru, şey alacaktık kasa. Şu kasa. Bunlar var bizde. Oyun bize zaten bir tane veriyor bundan. Bundan şöyle bir şekli var herhalde. Bu şeklinden bir var aynen. Bundan iki tane var. Bu güzel bu arada, bundan alabilir. Ya bu çok güzel ha. Dönmeli ya böyle. Sağ sol sağ sol sağ sol. Arkadaşlar bunu neden sevdim biliyor musunuz? Hani arkasında böyle dört teker ya dönüyor ya sağ sola. Güzel bu da. Bak bunu bir şeylik yapabilirim. 25 bin alalım. Bundan var, bundan var, bundan var. Şundan var. Bunlar zaten aynalar gibi. Şundan var, şundan var. Şundan yok, şundan yok, şundan yok, şundan yok, şundan yok. Ya bak şundan var.
Bundan var. Yeşilinde. Heh, bundan var. Ondan sonra bundan var. Yok yok. Ondan sonra bundan da yok. Bundan da yok. Bundan da yok. Daha bir şey var mı? Şunlar hiçbir işe yaramıyor. Zaten boş boşuna bir şey. Ay, şimdilik. Ara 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 ara. Bir Ford alacağım ben. Bu ne? Allah Allah. Neyse böyle olsun. Severiz. Siyah mı alsam, mavi mi, turuncu mu? Turuncu güzel durdu bu arada. Turuncu alalım. Kışa doğru hazırlanmamız lazım. Hangisinden alıyorduk arkadaşlar? Ha bunlardan doğru. Gri renkten bir tane alalım. Bir tane de şundan var aynen. Siyah mı alsam? Şundan, şundan, şundan. Bir tane de siyah alalım. Bu ne işe yarıyor aga ya? Karavan ne işime yarıyor? Bunlar hiçbir işime yaramaz zaten. Daha iyileri var. Bunlardan lazım değil. Yok, lazım değil. Var bunlardan. Ha, tamamdır. Çıkabiliriz arkadaşlarım. Hemen şöyle. Bu da lazım galiba. Aynen lazım. Hemen şöyle binelim. İlk öncelikle önümüze şunu alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz. Süper. La ben neyi taktım ya la? La ben arkaya şey takmışım ya la. Bismillahirrahmanirrahim. Şah. John Deere'ye bu yapılmaz aga. John Deere'ye bu yapılmaz.
Haydi haydi haydi. Satıyoruz. İnşallah yanlışını satmam, amin. Haydi bismillah diyelim de yanlışını satmam. Bu galiba. Hayır, bu değil. Bakayım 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 bakayım. Evet, bak nasıl tahmin ettim. Dedik. Değil. Hı, onlar arasında hiç değil. Hı. Hı, bir şuna bakalım. Hı, buymuş. Selde sat. İnan şundan. Da yanlış almışık ya kış için. Nerede o? Yeniden alacağız onu. Bunların değişeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Ben bundan almıştım. Şunların ikisinden bir alalım. Şundan yer kalmadı. Allah. La ben bunda traktörü nasıl alacağım? Traktör almadık. Arabayı çıkartalım. Ondan sonra. Biraz karışık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oo, güzel işi. Eskilerden kalma. Eskilerden kalma araç. <laughs> İç görüntü de sürmem ya. İç görüntüyü hiç beğenmedim. Gelelim, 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 gelelim traktör. Traktors. Traktors yazıyor. Aynen. Renk keşke değiştirebilsek ya böyle. Mavi falan yapabilsek John Deere'nin rengini. Nasıl olur? Oh baba. <laughs> Çok güzel olurdu. Bismillah. Ya Allah bismillah. Yöne arkaya, yöne arkaya, yöne arkaya. Arkaya mı öne mi? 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 Onu bilmiyorum. Mecbur arkaya kesin. Arkaya aga, eminim, eminim, eminim. Eminim aga ya.
Nasrettin Hoca. Hep yanlış yapmışım. Hay benim kafama ya. Heh. Tamam. Süper. Kışa hazırlık için John Deere hazır. Çek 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 kıçı bıyık. Çek çek çek. Yok kışı bıyığı. Yok yok yok. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Yok kasavayı. Yok yok yok. Süperdir be. Sevindim bak. Oo çarpacağız. Oo diyen ben. Şunu mu taksak la? Takar mı? Ama ilk öncelikle ağırlığı en son götüreceğim. İlk öncelikle şu tüp gazı burada kalacak. Kasayı ben alırım. Traktör burada kalacak zaten. Şu burguları götürüyoruz. Böyle işte. Böyle böyle böyle. Ne zaman kar yağacak ya? Ben kar yağacağı zaman bilmiyorum. Arkadaşlar kar ne zaman yağacak? Yağacak, yağacak. Ha, nerede o offroad araba? O offroad arabaya ihtiyaç. Çek şu otomatiğe al. İlla biz yapacağız yani. İlla da illa da illa da illa da illa da illa da. Yapalım yapalım da çok yapmayalım. Bitti. Tamam. Kaldır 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 kaldır.
Hı. Süper kapansın bu. Süper kapanıyor. Süper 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 süper. Bismillah. Hı. Burada. Allah. Uy, geçseydi güzel olurdu bu arada. Evet arkadaşlar. Bu videoyu çekiyorum. Bu kadar çektiğim yeter. Part 2 yakında gelecek. Yani devam. Şunu çıkartayım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Evet. Part 2 gelecek yakında. Yani bunun devamını çekeceğim. Şimdilik bitti serimiz burada. Bye bye. Seviliyorsunuz. Şu an sizi ne kadar sevdiğimi açıklayamazsam bile yani bir amacı vardır. Elbette her şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna geldik.